Vay be. Adam bir şarjör boşalttı ha duvara.
Cihangir'in kemerden almış aleti.
Ya bir baktım Cenk Bey'e tutuyor. Hani tam tutmuyor da tutuyor gibisine.
Gibisi ne oğlum? Dedim ben balatayı yaktı. Evlat katili olacak gözümüzün önünde.
Ya abi öyle evladın olsa ya duvara ya kafaya yani. Kimse kusura bakmasın ya.
Vallahi Cenk Bey daha da gelmez. Gider ayrı ev tutar yine kendine. Bize de peşinden koşması düşer.
Ne koşacaksın peşinden ya? Uzasın hiç. Bizden uzak Allah'a yakın.
Şeniz Hanım dönmezse o fena işte.
Agah Bey'i Ali sabah götürdü. Şimdi gelsin tek taşlar, gitsin Miami tatilleri. Kan alır. Allah'ıma, kitabıma kan alır.
Sadece kanalsa iyi. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Annem ne alır bilmem de. Siz kısırla börek alır mısınız beyler? Altın günü yapıyorsunuz ya hani. Adettendir. Dedikodu kısırsız, böreksiz geçmez sonra kursağınızdan.
Aman abiler. Hadi olaysız dağılalım. Bunun kafa gene gitmiş. Hadi. Sen çıkmayınca okula gitmiyorsun sandım ben.
Okula değil terapiye. Konumdan git.
E telefonu bana verdin. Sen ne yapacaksın şimdi? Kan kaybından falan mortingen ha? Uzun diyorum yani bir yerlerde hani. Story mi tori, snap nap. Öyle şeyler yok mu bugün? Kusura bakma ya. Hayvanlık işte bizdeki. Hani sen böyle kafaya tokadan başka bir şey takmıyorum havalarındasın ya. Ben de uyanamadım mevzuyu, kusura bakma.
Hı hı. Çok iyi geldi.
Boş ver be kızım, aile faciası işte. Her ailede olur yani. En azından bizde öyle. Höt söt, ır gür hiç bitmez ki hangi aile yani. Baban alır gelir anneni, sen merak etme. En kral adamın yani canı ne ki kızım. Hem ağababamızın iki triplik canı var, ben sana söyleyeyim. Sen de bir de o ana olduktan sonra ooo. Ama bak sana şunu da söyleyeyim. Hani bu aile mevzularında bir...
Aile falan değiliz biz, tamam mı? Aile falan deyip durma bana ikide bir. Karaçaylarız biz. Karaçaylar. Lafta aile, şovda aile, biz sevgili Karaçaylar. Çakma mutluluk pozlarının tanınan simaları Karaçaylar. Dıştan gülmeli, içten yanmalı Karaçaylar. Hep birlikte bir aile olmak dışında her şey olan biz sevgili Karaçaylar.
Hayda. Bu mu lan terapi?
Paris Hilton röflesi, Kardashian kardeşler makyajı, bir de Chloe manikürü. Acil.
Ben düşündüm taşındım kızım. Agah Bey hele bir dönsün. Bir babaanne olarak dikileceğim karşısına. Öyleyken böyle diyeceğim. Hadi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? Siz burada birbirinizi yerken benim torunum anasının karnında ziyan oluyor diyeceğim. Ne yapacak ayol ha? <laughs> Canımızı alacak değil ya. Kendi oğlunu ister assın ister satsın. Torun bu. Başka bir şey.
Hazır ol o zaman. Geliyor dedecik.
Ha.
Teşekkürler.
Ve babaannecik.
Agah'cığım, dün kıyamet kopmadan hemen önce Seher Hanım'la buralarda itiş kakış. Ne yapıyordunuz acaba? Yani ilginç bir manzaraydı. Konu neydi?
Yani şimdi hiç sırası değil Şeniz.
Ah, bir de soruyorum değil mi şu garip izdivaç meselesi?
O konu kapandı Şeniz. Hiç açılmamak üzere kapandı.
Kısmet Agah'cığım, kısmet.
Gel hayatım.
Hoş geldiniz.
Yukarıda biraz işimiz var. Ceren'e söyle yatak odasına çıkıp beklesin. Yarım kalan bir işimiz var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.